Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bu paylaşımda sizlere hızlı bir şekilde bonsai adayı ağaçları nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Bonsai yapmak istediğiniz ağaçlarda önceden birkaç tane dalı bırakırsınız ve onların büyümesine izin verirsiniz. Bunlara kurban dal denir. Sonradan bunlar budanarak ağaçtan uzaklaştırılır. Ama budamadan önce bu dala, mesela şurada gördüğünüz böylesi bir dala istediğiniz kıvrımlı şekli verip ondan sonra hava daldırmayla buradan alırsınız ve hızlı bir şekilde aday bonsai ağaçlarınız olur. Ben şu şekilde kıvrım kıvrım bir şablon oluşturdum. Bu şablona şimdi bu kurban dalı saracağım ve birkaç ay bu şekilde bekledikten sonra bu şablonun şeklini almış olan dalı hava daldırmayla köklendirip aday bonsai ağacı haline getireceğim. Şimdi hazırladığım şablona dalı sarma aşamasına geçiyoruz.
Hazırladığımız şablonla dala istediğimiz şekli verdikten sonra eğilip bükülmeden dolayı dallar arasında çapraz girişmeler ortaya çıktı. Burada da budamalarla istediğimiz dalların büyümesine izin vereceğiz. İstemediğimiz dalları keseceğiz. Ve büyümesine izin vereceğimiz dallara da teller sararak istediğimiz şekli oluşturacağız. Şimdi bazılarına tel sarma aşamasına geçiyorum. Şablonumuzu dalımıza sardık. Dalımıza istediğimiz şekli verdik. Sonra küçük ince dallara da tellerle istediğimiz şekli verdik. Şimdi çok fazla budama yapmak istemiyorum. Ana dal şablonun şeklini aldıktan sonra şekil daha çok ortaya çıkacak ve o zaman budamayla istediğimiz şekli oluşturabileceğiz. Ve gelecek yıl ilkbaharda da şu bölgeden hava daldırmayla bu dalı köklendirip istediğimiz yere alacağız ve bonsai aday ağacımız haline gelmiş olacak. Ve bize birkaç yıl kazandırmış olacak arkadaşlar. Bonsai sanatı sabır işidir. Hemen bir yılda, iki yılda şekillenen bir sanat değildir. Yıllarımızı vermemiz gerekiyor. Ama bu şekilde bir çalışma bize birkaç yıl kazandırır. Umarım faydalı olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.